yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş günün atama ilanlarını açıklamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hemen her gün atama ilanları geliyor. Aynı zamanda bir de Instagram sayfamızı açtık. K P S S atama takip. Bu Instagram sayfamızı da takip edebilirsiniz. İlk yoruma linkini sabitliyorum. Arkadaşlar bugün Tokat İli Turhal Belediye Başkanlığı'ndan ilk defa atanmak üzere memur, zabıta memuru, itfaiye eri ve diğer alımlar olacak. Hemen sizler için kadroları paylaşıyorum. Arkadaşlar memur kategorisinde en az altmış K P S S puan istiyor. Otomotiv teknolojisi, ön lisans, otomotiv gövde ve yüzey işlem gibi bölümler B sınıfı sürücü belgesi istiyor. Bir diğer memur kadrosuna büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, büro yönetimi ve sekreterlik, adalet ön lisans gene altmış K P S S ve B sınıfı sürücü belgesi istiyor. Mühendis kadrosu için inşaat mühendisliği en az yetmiş puan, mimarlık için en az yetmiş puan, tekniker ön lisans harita kadastro bölümü yetmiş puan, yine tekniker inşaat teknolojisi ön lisans altmış K P S S, zabıta memuru evde hasta bakımı, hasta bakımı, yaşlı bakım ön lisans yetmiş K P S S, zabıta memuru gene lisans düzeyinde beden eğitimi ve spor öğretmenliği gibi bölümler B sınıfı sürücü belgesi altmış K P S S puanı, bir diğer zabıta memuru lisans düzeyinde şehir ve bölge planlama iç mimarlık elli beş K P S S istiyor. Evet, devam ediyoruz. Bir diğer zabıta memuru peyzaj mimarlığı elli beş K P S S, bir diğer memurlukta siyaset bilimi ve kamu yönetimi, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler, yerel yönetimler lisans düzeyinde altmış K P S S istiyor. Diğer zabıta memuru lisans düzeyinde felsefe, sosyoloji, sosyal hizmet gibi bölümlerden B sınıfı sürücü belgesi ve yetmiş K P S S ve bir de itfaiye yeri alacak arkadaşlar. Sivil savunma altı tane itfaiye yeri alacak. Sivil savunma ve itfaiyecilik, acil durum ve afet yönetimi, İlk ve acil yardım ön lisans K P S S olarak da altmış puan istiyor. yirmi dört Aralık yirmi altı Aralık tarihleri arasında Tokat Turhal Belediyesi'ne taahhütlü posta veya şahsen başvuru yapabilirsiniz. Unutmayın, K P S S atama takip Instagram sayfamızın linkini ilk yoruma sabitliyorum. YouTube kanalımızda pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları canlı yayınlarımız var. Soru soran arkadaşlarımız gelebilir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.